Doğuştan başlayarak periyodik aralıklarla göz muayenelerimizi mutlaka yaptırmalıyız. Gözlük ihtiyacımız varsa doğru tespit edilmiş numaralarda odakları doğru ayarlanmış, doğru seçilmiş çerçevelerde gözlük kullanmalıyız. Çerçevelerimizin yanı sıra camlarımızın bazı rahatlatıcı filtrelerle donanmasını sağlayabiliriz. Kontak lens kullanıyorsak kontak lenslerimizin doğru seçilmiş kontak lensler olmasına özen gösterip zamanlarına mutlaka uymalıyız. Solüsyonlarımızı doğru zaman aralığında kullanmalıyız. Gerektiği zaman değiştirmeliyiz. Ekran kullanıyorsak ekranları kullanırken bazı özel filtreli camlar kullanabiliriz. Periyodik muayeneler kendimiz için yapabileceğimiz en iyi koruyucu sağlık hizmetidir.